Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çiçeklerimize bitki besini vereceğiz. Benim çiçekleri ne kadar çok sevdiğimi beni tanıyanlar biliyorlar. Yani elimden gelse balkonun her yerini çiçek dolduracağım. Ama çiçekli bitkileri seviyorum. Yeşil yaprakları da seviyorum ama daha çok böyle çiçek açan bitkileri daha çok seviyorum. Yani e, kalanoşlarım var. Onu bir kere kedi saldırısına <laughs> uğradı. Yani kedi çıkmıştı balkona, bütün saksıları devirmişti. E, bayağı bir hasar almıştı. Sonra diktim ama tabii ki birazı öldü, birazı e, daha cılız cılız büyüyor. O yüzden sizlerle beraber bugün Migros'tan aldığım bu bitki besinini hazırlayıp çiçeklerimin hepsini, salondakileri de dışarı çıkaracağım. Ve çiçeklerimize bitki besini vereceğiz. Bu bitki besini nasıl hazırlanıyormuş? bir litre suya iki kapak olacak şekilde hazırlayacağız. Sonbahar ve kış aylarında on beş yirmi günde bir, bir litre suya bir kapak katılır diyor. İç ve dış mekanı çiçekli çiçeksiz tüm bitkilerde kullanabilirmişiz. Ve kalanoşun büyük yapraklarını e, toprağa ekeceğim. Onu da size göstereceğim. Çeliklemeden nasıl kalanoş çoğaltılır diye. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi hep beraber geçelim. Şimdi su şişeme iki buçuk litre kova şişesine ben e, suyumu doldurdum. Şimdi bitki besinini dökeceğim. Bunu da iyice çalkalayalım. Ne diyordu? bir litre iki kapak dediğine göre buna dört kapak su koyacağız. Ay, açılmamak üzere yapmışlar. <laughs> Aa,
Hani bıçakla ortasını kes bence.
mantıklı.
<laughs> Beyin bedava.
Şöyle bir kapak. Şöyle
İki kapak.
iki.
Anne rengi su gibi mi?
Evet.
Bakabilir miyim?
Şu rengi de şöyle şeffaf.
Suymuş rengi yeşilmiş. Gri.
Dört. Hadi gidelim çiçeklerimize.
Yeah.
Size önce çiçeklerimi göstereyim. Şunlar kalanoşlarım. Şunun rengi turuncu ama niye böyle çıkıyor? Azar azar dökeceğim çiçekleri. Arkadaşlar kalanoşlar yapraklarına suyun değmesini sevmezlermiş. O yüzden sularken dikkat etmeye çalışıyorum. Şöyle toprağına su döküyorum. Bunlar kasım patılarım. Tamamen budadım ve tekrar açtı.
Tomurcuklandı.
Anne. Zaten.
Şu e, çelikleme yaptığımız şey çiçekler. Şu pembe kalanoşun yaprakları çok büyüktü. O yüzden çiçekleme yap.
Ay bu benim odamda dursun mu?
Şu minnacık bir yapraktı ektiğimde ve çıktı.
Şu. Ay şu benim odamda bakımlansın mı?
Şöyle. Toprağına, kalanoşların toprağını sulayacaksınız arkadaşlar.
<laughs> Kavanoz.
Kavanoz.
Kavanoz, kavanoz.
Şöyle.
Hele en göz alıcı yer burası.
Herkese birazcık birazcık su.
Şuna mı?
Bu yaprağı güzelim bir çeşitiymiş. Bir arkadaşın annesinden almıştık. Şöyle. Çiçek sevdalıları bilir. Gittiğinde bir yerde çiçek varsa oradan ya yaprak ya kök bir şeyler alınır yani.
En göz alıcı yer. En göz alıcı.
Ama onu nasıl dökeceğim?
Ben dökeyim mi?
Sen dökemezsin de sen kamerayı tut şöyle istersen.
Dökerim. Hayır ben dökerim.
Orası çok yüksek, dökemezsin.
Hayır buradan dökeceğim.
Şunu şöyle kaldırayım da.
Kameraman, kameraman başı çekiyor.
Bu ölmüş artık, bunu atabiliriz.
Evet.
Bak burada bir tane sardunya büyümüş.
Aa.
Şuraya bir kalanoş yaprağı düşmüş.
Kavanoz.
Bunu çeliklendirelim hemen.
Anne niye kavanoz diyorsun sen?
Tamam.
Kavanoza.
Şunlara da dökeceğiz.
Ni- niye kavanoz diyorsun onlara?
Dökeceğiz. Kavanoş demiyorum, kalanoş diyorum. Çiçeğin adı kalanoş zaten.
Ha kavanoz.
Bambumuza da dökelim.
Ya bambumuz çok büyüdü.
Antoryumumuz.
Antoryum hangisi? Oy. Yani çok güzel. Arkadaşlar bir de uzaktan bakın. Şöyle. Arkadaşlar bir yukarıdan çekeceğim. Aa, dur yanında. Dur dur.
Şimdi ben bunun büyük yapraklarını budayacağım. E, şunun gibi yaprağını çelikleme yapıp ekeceğim arkadaşlar.
Acaba yine mi böyle?
Sulamanın ikinci haftasında tomurcuk olanlar açtı ve üzerinde hiç tomurcuk olmayan kalanoşlarım bolca tomurcuklandı. Gördüğünüz gibi küçücük komşudan kopardığım kalanoşumda bile tomurcuk oluştu. Bunlar açtı ve eçi. Etrafı bayağı tomurcuklandı. Görüyorsunuz. Bulgur tanesi gibi bir sürü bunlar açtığı zaman müthiş gözükecek. Sardunyalarım açtı. Küçücük sardunyalarım bile tohum, e, tomurcuk verdiler.
Şöyle görüyorsunuz. Ne kadar canlandı çiçeklerim. Demek ki bitki besini işe yaramış. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, keyifli seyirler.